Niyə video çəkmirdim? Uzun vaxtı niyə yox oldum? <laughs> Və niyə mən görünmürdüz? Tamam, nazım uzun sürməz. Bu gün sizə, bu gün sizə belə yepyeni bir video gətirdim. Baş verir. Bu gün çox inç girə bilmədim videoya. Niyə? Çünki TikTok sağ olsun. Dan olsun, dəskəmasın, tam verməyim. Videonu irəliyən vaxtlarımda verərəm. Yəni uzun vaxtı niyə yox oldum? Niyə video çəkmirdim? Və niyə mən görünmürdüm? Düz, hamısı açıqlaması bu videoda var. Məsəl üçün, birincisi TikTok-a mən videolar çəkirdim və bayaqda izlənmə, takipçi falan alırdım. Dostlar, bu gün TikTok mənə əngel açdı. Bana sağ olsun. O, o artık eskiden Çünkü bu videoda TikTok da kesildi yani. Ona göre yani TikTok mani engelleyebilir. Okay. TikTok beni engelledi. Okay yan hesabım var. Yan hesabıma geçtim. Biraz videoya baktım. Baktım. Bir de yorum yine engelledi. Dedim daima böyle işin. Çünkü artık TikTok'u sildim yani TikTok'u bıraktım temiz. Yani bunu sonra YouTube'dayım. Özümü YouTube'a veririm. O gözüm. Özümü YouTube'a veririm. Yani YouTube'a içeriler daha çok gelecek. Takipte kalın. Ve bunu size dediğim xahiş edirəm. Çok xahiş edirəm ki abone olun. Like atın. Bildirimleri de açın. Çünkü bu dakika bana o kadar lazımdır ki sizin onları edemeyiniz. Yani ben motivasiya olarak lazımdır bu dakika. Yani TikTok hesabım kapatılmasaydı yine de Okey Yani devam edemeyeceğim mi YouTube'a Eğleyeceğim Ama bir müddet seçmiştim özme Yay tatilinde Yay tatilinde çok videoya gelseydim Ama TikTok böyle yani kararlaştırdı Vakt Talih Kader diye. Neyse YouTube'dan devam edeceğim Neyse dostlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. İller geçse de sadece değişmeyen YouTuber diyesem benim. Neyse dostlar bay bay.